Esselamu Aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu videomda sizlere uygun fiyata alınabilecek ya da işinize yarayabilecek tabletleri inceleyeceğiz. Fiyatlarına bakacağız, özelliklerine bakacağız. Belki 5-10 dakikalık bir video olabilir. Baştan sona kadar izleyebilirseniz çok memnun olurum. İnşallah işinize yarayacak modeller karşınıza çıkaracağız ama uygun fiyata mı olur bilmiyorum. Herkesin bütçesi şu anda gerçekten zor durumda. Çünkü fiyatlar aldı başını gidiyor. Doların yükselmesiyle beraber ben 2 yıl önce aldığım tableti, yani 500-600 milyon aldığım tablet şu anda 1 milyar 300 TL'yi gerçekten geçmiş durumda. Şimdi videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Hepsi Burada sitesine giriyorum. Arkadaşlar hiçbir reklam anlaşması falan yok. Ben sadece kendimden bunları sizlere anlatacağım. Alabilecek olduğunuz Android sürümü düşük olmayan ve şu anda telefonlarda Android sürümü 9-10'dan gidiyor genellikle. Artık 7 bile eskidi. Bilhassa Eba TV için arkadaşlar Android 6'dan 7'den aşağısını almamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Android 4.4 4.4'te kurulmuyor Eba TV. Bilginiz olsun. Yani 6 ve 6-7'den aşağısını alıp harcamanızı istemem. Yani paranızı boş yere gerçekten bunu sizlere söylüyorum. Çünkü birçok tanıdığımın 6'dan aşağıya, yani Android sürümü 6'dan düşük olanların Eba TV kuramadığını görüyorum. Şu anda tabletlere de çok büyük rekabet var. Bunu da söyleyeyim. Bu da fiyatları yukarı çekti dolarla beraber. Şimdi arkadaşlar Hepsi Burada sitesine giriyorum ve ben sadece Samsung tabletleri inceleyeceğim. Nedeni şu. Neden Samsung hani diyeceksiniz. Arkadaşlar ürün yelpazesi çok geniş ve yani ürünün parçaları bulunabildiğinden hani bir tarafı kırılsa parçasını bulabilirsiniz ama her markanın ne yazık ki parçası bulunmuyor. Her bazı mağazalar hani düşük fiyata çok tabletler verebiliyor. Alıp değerlendirebilirsiniz ama şunu da söyleyeyim. Teknik servis ve hani kırıldığında, bir tarafı bir şey olduğunda, ekranı çatladığında değişim konusunda bazılarının ne yazık ki malzeme yetersizliği var. Bunu açıkça söyleyeyim. Şimdi burada Hepsi Burada sitesinde arkadaşlar Samsung Galaxy Tab A SM T 290 arkadaşlar. 32 GB. Gerçekten şu anda alınabilecek, ideal alınabilecek. Normalde dolar yukarıda olmasa şu tabletin fiyatı arkadaşlar 500 TL, açık ve net söylüyorum. Dolar yukarıda olmasa 500 TL. Ardından yine Samsung Galaxy Tab A SM 297 8 inçlik bir tablet var. 297 290 arkadaşlar. Bu bundan üstün. Bu şu siyah tablette arkadaşlar 4G var. Yani bu 4G ne demek oluyor diyorsanız hemen içinde açıyorum. Arkadaşlar 4G demek Wi-Fi sinyali, yani modem evinizde kablosuz bağlantı internet yoksa sim kartınızı takıp internete girebiliyorsunuz. Aynı telefon gibi arkadaşlar. Bunu bilmeyenlerimiz de öğrenmiş olabilir. Şu anda yeni öğrenmiş olabilir. Bir de burada 3G tabletler var. 3G arkadaşlar çok yavaş. Hani 4G'den önceki sistem diyeyim sizlere. 3G çok yavaş, internete çok yavaş girer. O da sim kartlıdır. Bilginiz olsun. Şimdi bu açtığım iki tableti sizlere inceleyeceğim. Şimdi arkadaşlar tableti alırken internetten arkadaşlar yorumlarına mutlaka bakın. Bir de şu aşağıda şurada kısaca özet bilgileri, özellikleri yazar. Bir de aşağıya doğru indiğinizde sitenin burada yine özellikleri yazıyor. Burada değerlendirmelere çok bakın arkadaşlar. Siz değerlendirmelere bakın. Çünkü burada verilen puanlar, yorumlar sizin için çok önemli. Siz de internetten bir şeyler aldığınızda gerçekten hani neresini beğendiniz, neresini beğenmediniz, neresi tabletin kötüydü, kargo mu geç geldi, müşteri ilişkisi nasıldı aldığım şirketin. Arkadaşlar şimdi hepsi burada da N1 ve gitti gidiyor gibi kendi içerisinde mağazalar var. Bu mağazalar üzerinden de satışları var. Şu anda bu ürünü satan satıcı hepsi burada. Yani kendi satıyor. Siyah rengi varmış, gümüş rengi varmış. Bu sizin için şu anda EBA TV'yi kaldırabilecek güzel bir tablet, ideal bir tablet. Hani gönül ister ki daha çok paramız olsa da daha çok güzel şeyler anlatsak size ama en düşük tabletleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bütçenizi zorlamasın diye. Hani 5 yıl 10 yıl sonrasını düşünmeyin. Çünkü arkadaşlar programların özellikleri sürekli artıyor. Bir Facebook bile haftada bir güncelleniyor. Ağırlaşıyor gerçekten. Benim 4 yıldır kullandığım telefonda bile artık çok ağır çalışıyor. Burada arkadaşlar değerlendirmelere bakın, yorumlara bakın. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Alırken 24 saatte kargo mu? Hani acil eğer ihtiyacınız varsa başka sitelerden de yine bakabilirsiniz. Taksit telefonlara, tabletlere taksit arkadaşlar.
oluyor. Vade farksız 9 taksit fırsatı var. Kimisinde 6 taksit. Şu anda 6 taksit veriyormuş ama bu herhalde vade farksız 9 taksit fırsatı ticari kredi kartlarına zannedersem. Açıklamaları yazıyor arkadaşlar. Ama telefonlarda taksit yok. Bunu bilginiz olsun. Telefon alırken taksit yok arkadaşlar. Şimdi diğer hepsi burada da seçtiğim ikinci tablete geliyorum. Ve burada da arkadaşlar 4G diyor bak arkadaşlar. 4G demek yani sim kartınızı hangi operatör olursa olsun Turkcell, Vodafone ya da Türk Telekom arkadaşlar. Telefonunuzu 4G çekiyorsa, 4.5G çekiyorsa 4G hızında tabletinizden internete bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendi cep telefonunuzun internetinden geliyor. Ayrıca şunu da söyleyelim. Tüm tabletler Wi-Fi'den internete bağlanabilir. Yani evinizdeki modemler. Ama diyelim ki evinizde internet yok. Cep telefonunuzda internet var. Hotspot çıkışı yaparak tabletinize internet verebilirsiniz arkadaşlar. Cep telefonunuzdaki interneti kullanır. Bunu da sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken özellikler tabletlerde yine dediğim gibi derecelendirmeler ve yorumlar ve şu ürün açıklaması kısmındaki en aşağıya doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Buraları ben geçiyorum. Ben bakmayacağım bunlara. En aşağı şurası. Teknik bakın 3G mi diyor burada. Yani burada 4G var tabletimizde. 4G'yi destekliyor. Artırılabilir hafızası 512 GB'a kadar. Arkadaşlar 512 GB'a kadar olmasını beklemeyin. Yani 512 GB'lık bir hafıza kartı alıp takmayın. Çünkü tabletler onları inceleyip açana kadar çok uzun bir zaman geçer. 64 GB'lık bir hafıza kartı ekstradan alırsanız alın ya da 32 GB daha hafıza kartı. Bluetooth var. Zaten tüm tabletlerde Bluetooth ve Wi-Fi bağlantısı var. Disk kapasitesi yani dahili hafızası arkadaşlar 32 GB dahili hafızası. Disk kapasitesi 512 GB. Bu demek oluyor ki dışarıdan hafıza kartı 512 GB'a kadar destekliyor arkadaşlar. Ama 512 GB'lık hafıza kartı alıp içinde saklamayın. Bu hafıza kartı bir gün bozulabilir. Allah korusun. Resimleriniz vardır, videolarınız vardır. Yani buna dikkat edin. Ekran tipi pek önemli değil. Zaten hepsi dokunmatik. Hafıza kartı microSD hepsinde genelde küçük oluyor. Arkadaşlar şunları da söyleyeyim. Tabletlerin kameralarına telefon gibi özellik yani çözünürlük beklemeyin gerçekten. Gece gündüz kötü de çekebilirler, iyi de çekebilirler. Ben ürünü kötülemek açısından söylemiyorum bunu. Ama yani telefonların çektiği kamera gibi beklemeyin. Beklentiniz olmasın. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Burada ayrıca dikkat etmemiz gereken bir konu. Burada yazmamış bunu. Yazmış mı? Yazmış. RAM kapasitesi arkadaşlar 2 GB. En az 2 GB. İşlemci hızının da 2 GHz ya da 1.8 falan olması gerekiyor artık arkadaşlar. Çünkü özellikler sürekli artıyor. USB tipi Type-C, yani bu yeni çıkan USB. Yani arkadaşlar USB'yi hani tek taraflı oluyor ya telefonlara, onun çift taraflısı çıktı arkadaşlar. Yani hem alttan hem üstten nasıl takarsanız öyle yuvasına giriyor. Şarj edebiliyorsunuz. Bilgisayara bağlantısını yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben buradan çıkıyorum. Bu iki tableti inceledikten sonra hepsi burada ya burada elveda diyorum. Şuradan evet şu anda 149. Arkadaşlar burada Tab 3'ü diyeceksiniz ki neden incelemedin? Arkadaşlar Tab 3'ün Android sürümü çok düşük. 4.4 4.4.4 Android sürümü. O yüzden dolayı incelemek istemiyorum. Sebebi de şu. Oyun için, eski oyunlar için kurulabilir ama günümüzde şu anda özellikleri sürekli arttığından ve dediğim gibi EBA TV'de rahat çalışabilmesi için birçoğunuz, bu videoyu izleyenlerin birçoğu EBA TV için alacaktır. Çocukları okula gidenler için alacaktır. Söylediğim gibi bazı uygulamalar artık 4.4'ü desteklemiyor arkadaşlar. O yüzden hani 7, 8, 9 önceliğiniz olsun söylüyorum. Ben şu tableti 1200'e almıştım 2 ay önce. Tab A6 mı? Tab A8 mi neydi? Ben onu almıştım bir akrabama, hani almıştım derken kendi cebimden vermedim. Onlar parasını verdiler. Ben de önerdim, aldım, verdim. Şu anda çok güzel kullanıyorlar. Rahat. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ya da bu tableti de almış olabilirim. 32 GB'lığı almıştım. Unuttum. Yani çok sipariş verdiğimiz için. Arkadaşlar bunlar güvenli siteler. Şu ana kadar ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Lise 2'den beri ben internetten alışveriş yapan bir kişiyim. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım gerçekten. Nazarda <laughs> olmayız inşallah. Yani güvenli bir site alışveriş yapabilirsiniz yine. Bakın ben bunlardan bir para, reklam falan almadım. Bilginiz olsun. Sizlere yardımcı olmak için söylüyorum. İnternetten kredi kartını bilgilerimi kaptırırım diyenler için şunu söylüyorum. Sanal kart oluşturun arkadaşlar. İnternet bankacılığınızı açın ve hangi kredi kartının, hangi bankanın kredi kartını kullanıyorsanız uygulamasını telefonunuza indirip sanal kart oluşturun ve onun limitini mesela tableti alacak kadar limit verin ona, tablet parası kadar limit verin. Tablet aldıktan sonra kapatın sanal kartınızı. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci sırada N11 sitemiz var. N11'e giriyorum ve burada yine sol tarafta tablet markalarını inceleyebiliyorsanız, Apple alabiliyorsanız Apple alın diyeceğim size ama yani ona bizim gücümüz yetmez. Alabilenler yine alsın arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yine burada da ben burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken yine başarılı mağaza.
Hızlı gönderim ve ücretsiz kargo olanları işaretlerseniz fazla başınız ağrımaz diye düşünüyorum. Burada da yine hızlı kargo ve başarılı mağaza özelliğini aktifleştirin ve üst tarafta akıllı sıralama kısmında artan fiyat diyorsunuz ve ürünler karşınıza çıkıyor. Burada HomeTech 334 TL. Ben yine buradan Samsung markasını seçeceğim ama diğer markalara da özelliklerini inceleyerek alabilirsiniz. Ama ben şu anda Samsung'dan yanayım çünkü çok geniş teknik servis ağı var. Yani birçok ilde servisleri var. O yüzden dolayı Samsung'la da bir anlaşmam yok. Onu da açık ve net bir şekilde sizlere söyleyeyim. 61 tane ürünü varmış. En fazla ürünü olan Samsung. Evet, burada da yine arkadaşlar dikkat etmemiz gereken konular dediğim gibi başarılı mağaza ve başarılı mağazanın top 3'ü bırakıyorum. Top 8A. Evet arkadaşlar, Azim Ticaret diyor. Abi telefonumu bir kapatayım. Kusura bakmayın. Evet, burada arkadaşlar aynı markayı, aynı modeli arkadaşlar birçok mağaza yine N11 sitesinde de satılabilir. Siz değerlendirin yorumları, yüzdelik puanına bakın arkadaşlar. Şuradaki yüzdelik puanları da çok önemli. Yani şimdi aşağıya doğru iniyorum. Ürün detayları kısmında ürünün yine özellikleri yer alıyor arkadaşlar. Eğer burada özellikleri tam yer almazsa yine farklı sitelerden özellikleri karşılaştırın arkadaşlar. Aynı özellikleri yazacaktır. Fazla pek bir şey fark etmeyecektir. Burada dikkat etmeniz konu yine mağazanın başarısı, yorumları, onlara dikkat ediyorsunuz. Şurada nerede yorumları? Ürün yorumları bakın. Ürün şu anda yorum yapılmamış. Ama giriş yapmadığımdan da yorumları göremeyebilirim belki. Bu da olabilir. Buradan da çok alışveriş yaptığım site çünkü. Şurada mağazaya soru soru diyorum. Soru sor kısmı da var. Şöyle başka bir tablet daha bakalım. Bakın 8 GB'lık 8 inç pardon 32 GB SMT 290. Az önce yine baktığım mağaza. Burada kendi mağazasına girip arkadaşlar sattığı diğer ürünleri de görebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar mağazanın puanı, başarısı, yani şuradaki başarılı mağaza mı, yüzdelik kısmı, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunları okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Aldığınız ürünleri karşılaştırın. Bakın şurada mağaza performansı var. Mağazaya girip mağazanın performansında bakabilirsiniz.
Geçiyorum arkadaşlar. Yani nasıl inceleyecek olduğunuzu ben sizlere anlatıyorum. Dediğim gibi 2 GB en düşük RAM'li olacak. 32 GB hafızalı olsun. Android sürümü 7'den aşağıya olmasın arkadaşlar. Burada da yine arkadaşlar ücretsiz kargo, aynı gün kargo işaretliyorum. Ve yine başarılı satıcı diyorum arkadaşlar. Ve buradan da önce en yüksek, önce en düşük, fiyatına göre en düşük arkadaşlar. Yani buradan böyle sıralama yaparsanız, filtrelerseniz eğer kolayca aradığınız tablet özelliklerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Yine Samsung, Lenovo'da ondan sonra Huawei alınabilir markalardan arkadaşlar. Hani ben yıllardır alışveriş yaptığım için teknik kısmına çok takılırım. Yani parçasını bulabilmek çok önemli benim için. Ben bunu sizlere açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ya tabletin işte şarj soketi kırıldı. Şarj soketi bulunmuyor bazen. Ya da ekranı bulunmuyor. Bunu sizlere açık ve net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Yine buradan markaları seçebiliyorsunuz. Bir de distribütör garantili, ithalatçı firma garantili. Bu da size kalmış bir şey. İthalatçı ve distribütör garantili arasında teknik servis garantisi var. Bir de fiyat garantisi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben fazla şeyi buradan açıklayamıyorum. Çünkü bazı şeyler yasak, bazılarına olumsuz, bazılarına olumlu gelebilir bazı markalara. O yüzden dolayı ithalatçı firma garantisi nasıldır ya da Türkiye firma garantisi nasıldır, ürün garantisi nasıldır? Bunları kendiniz forumlardan, Google'dan araştırın. Arkadaşlar dediğim şekilde bakın başarılı satıcı diyor. Yine bunlara bakıyorsunuz. Yorumlara bakın. Burada bir tane Samsung bakalım. Samsung'lardan mübarek uçmuş ya. Casper'lar. Evet, şurada Samsung var. Bir tane 64 GB dahil hafızası. Ama bu baktığımız tablet tabii ki 2 milyar 785 TL. Evet. 2 milyar 785 TL arkadaşlar. Wi-Fi 4G'yi destekliyor zannedersem, evet. LTE yazdığına göre destekliyor. 64 GB dahil hafızası var arkadaşlar. 1024 hafıza kartı desteği, 4 GB RAM'i var. Güzel yani. Hani parası olanlar alabilir yani. Olmayanlar borç yapabilir. Artık o da size kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi ürünlerin fiyatları bu şekilde. Yani fiyatlar oldukça yüksek. Fiyatlar yani dolar yukarıda olmasa şu anda ya bu tabletler 700-800 milyonluk, yani en fazla 1 milyarlık tabletler bunlar. Dolardan maalesef herkesin içi yanıyor. Bizim gibi insanların canı daha çok yanıyor. Çünkü bir şey alamıyoruz. Yani anlatacak olduklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi internetten alışveriş yapmaya korkanlar için 3 tane site önerdim sizlere ve buralardan yine kredi kartı bilgilerim çalınır edilir diyorsanız kredi kartının sanal kartını oluşturuyorsunuz. Aynı sanal kart oluşturduğunuzda 16 haneli rakamlar, o kart kodu çıkıyor. Son kullanım tarihi ve arkasındaki 3 haneli güvenlik kodu yer alıyor. Onları girdikten sonra bir limit veriyorsunuz. Siparişi tamamladıktan sonra sanal kartınızı iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mağaza puanı, başarısı, başarılı mağaza mı değil mi? Bunlara önem gösterin. Bir de tabletinizi alırken arkadaşlar mutlaka ve mutlaka alabiliyorsanız sipariş verdiğiniz tablet siparişini verirken bir de ekrana kırılmaz cam mutlaka, bir de kılıf, çünkü biliyorsunuz ki şunu sizlere söyleyeyim, elektronik tam bir şans ürünüdür. Yani çok iyi mağazadan alırsınız ya da internetten alırsınız, fark etmez. Mağazadan alırsınız, bir anda elinizde hani düşürür kırarsınız ya da bozuk da çıkabilir. Şey yapmayın, bunlara takılmayın. Birebir değişim garantisi olabiliyor. Bunları söyleyeyim sizlere. Hani ürünüm kırık geldi, tutanak tutturursunuz, geri gönderirsiniz. Bunları açıkça söyleyeyim sizlere. Hani teknik servis bakımından hani yaygın olan tabletleri tercih etmenizi isterim. Başka ne anlatayım? Hani dediğim gibi anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yorumlarda takıldığınız konuları sorabilirsiniz. Takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hoşça kalın.